Tamam. Bizler, bizler Gemlik Cihat TOKİ şanslarıyız. Ben iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanımızın müjdelediği dar gelirli vatandaşları ev sahibi yapacak yüz bin konut projesi kapsamında Bursa'da yapılacağı söylenen beş yüz dokuz konut için iki bin on dokuz yılı Aralık ayında başvuru yaparak iki bin yirmi yılı Temmuz ayında asil hak sahibi oldum. TOKİ tarafından bize açıklanan proje bildirisinde konutların yüz on beşiler yüzde sıfır kırk dokuz faiz ile iki yüz kırk ay sabit taksit ödeme şeklinde bizlere verileceği söylendi. Ayrıca aynı bildiride konutların teslimi sırasında yüzde bir K D V tahsil edileceği yazmaktadır. Şehrimizde yapılacak konutların yer tahsisi konusunda ilgili belediye ve ilgili arsa sahipleriyle yaşanan sorunlar neticesinde konutlarımızın ihalesi iki bin yirmi iki yılı başından önce yapılmıştır. iki bin yirmi iki yılı ilkbahar mevsiminde konut inşaat çalışmaları başlamıştır. Bizimle birlikte aynı projede olan İstanbul Arnavutköy ve Tuzla projesinde benzer yer tahsisi sıkıntı yaşanmış ve Toplu Konut İdaresi yaptığı açıklamada bu sorunlardan kaynaklı gecikmeden doğacak fiyat artışlarının hak sahiplerine açık yansıtılmayacağı açıklanmıştı. Bizim sorunlarımız benzer değil midir? Biz neden dört sene boyunca konut fiyatlarına gelen zamları yüklenmek zorunda bırakılıyoruz? Ayrıca proje açıklanırken televizyon kanallarında, Toplu Konut İdaresi web sayfasında, sosyal medya hesaplarında açıklanan fiyatlarda sabit ödemenin taksidi iki artı bir daireler için sekiz yüz doksan dört T L'den başlayacağı söylenmiş, üç artı bir daireler için taksitler bin yirmi iki T L'den başlayacağı açıklanmıştır. Bu taksit rakamları iki bin yirmi yılı Ocak ayı asgari ücret net tutarı olan iki bin sekiz yüz yirmi beş T L'nin yüzde otuz, yüzde kırk oranına tekabül etmektedir.
Geçtiğimiz hafta TOKİ tarafından ilgili projeye istinaden satış ve sözleşme duyurusu açıklanmıştır. Duyuru açıklanan da- daire rakamları ve ödemeler asgari ücretin yüzde yetmiş ila yüzde doksanı kadardır. Bizler sözü verilen sıfır virgül kırk dokuz faiz ile iki yüz kırk ay sabit ödeme hakkı kaldırılmış olup memur maaş artışı endeksi yüz seksen ay vade ödeme planları önümüze koyulmuştur. Ayrıca değişen K D V yönetmenliği sebebiyle bizlerden alınacaktır. K D V tutarını biz bilmediğimiz gibi bizlere TOKİ tarafından da bildirilmemektedir. Ayrıca beş yüz dokuz hak sahibi için ilgili projede dört yüz seksen altı konut inşa edilmiş ve yirmi üç asil hak sahibi konut belirleme kurasında yedeğe bırakılmıştır. Bu hak sahiplerinin dört sene boyunca evini beklemesi, sonrasında biz sizlere daire yapılmamadık demesi ne kadar adaletlidir. Sözleşme imzalama sırasında hak sahiplerinden Aralık iki bin on dokuz ve Ocak iki bin yirmi ayları için hane gelirinin beş bin beş yüz T L altında olduğunu gösterip belge talep edilmektedir. Bunun sebebi bu konutların dar gelirli vatandaşlar için yapılmış olmasıdır. Bugün önümüze koyulan fiyatlar ödeme şartlarıyla birlikte eğer K D V oranı da yüzde on alınacak olursa hangi dar gelirli vatandaş bu ödemeleri karşılayıp ev sahibi olacaktır? Tüm bu sebepler doğrultusunda fiyatlandırmanın yeniden göz geçiril-, geçirilmesi, bizlere verilen sıfır virgül kırk dokuz faizle iki yüz kırk ay sabit ödeme ve yüzde bir K D V oranı sözünün tıpkı bizimle aynı zamanda hak sahibi olan Antalya ve Balıkesir gibi diğer illerde uygulandığı gibi bizim projemizde de uygulanmasını talep ediyoruz. Konutsuz bırakılan hak sahiplerinin de mağduriyeti ivedi şekilde giderilmesi için gereğinin yapılmasını arz ederiz.
Teşkil eden iller diyor kurumsal. Bunlar bize teşkil edilmiyor abi. Bunlar bize teşkil edilen yani aynı şeylerde kampanyalarda bulunan bazı iller abi. Aynı hak sahipleri.
Bizlerle birlikte başlayan ve bizim projemiz için teşkil örnek eden yüz bin konut projesinde evleri zamanında yapılan ya da sabit ödeme hakkından yararlanan birçok proje mevcuttur. Örnek olarak Ankara Beypazarı, Balıkesir Gazi Osman Paşa, Kocaeli, Adana, Bursa, Kestel, Çorum, Şanlıurfa, Kastamonu, Tosya, Kırşehir Merkez, Kütahya, Konya, Elazığ, Elbistan, Erzurum, Yalova, Ankara, Sincan, Saraycık, Eskişehir, Çiftevler gibi sıfır kırk dokuz vade farkı, iki yüz kırk ay vade farkıyla sözleşmeni yapan projelerdir. Hatta M M A artışı dayatılarak sözleşme imzalanmış ancak daha sonra da sabit ödeme hakları geri almış Diyarbakır projesi mevcuttur. K D V'si yüzde bir üzerinden sözleşme yapmış projeler yine mevcut. Aynı projenin içinde aynı hak sahipleri arasında böyle çifte standart uygulanması kabul edilir bir konu değildir. Ve aramızda bizleri yalnız bırakmayan sevgili vekilimiz Selçuk Türkoğlu, söylemek ister misin?
Kıymetli ilçe başkanım, siyasi parti temsilcileri, kıymetli basın mensupları, varsa aramızda sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve artık Türkiye'de TOKİ mağdurları diye bilinen kıymetli hemşehrilerim. Bir meramınızı, bir derdinizi, bir isyanınızı, vaat edilen şeylerin tutulmadığını anlatmak üzere burada toplanmış bulunuyorsunuz. Bizler sizin sözcüleriniz olarak geçtiğimiz bir buçuk yıl içerisinde bu konuyu defaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem soru önergesi olarak hem de araştırma önergesi olarak gündeme getirmiş. Konuyla alakalı Mustafa Kemal Paşa TOKİ'deki eylemlere katılmış. Tuzla'daki İstanbul'da beş bin iki yüz konut var orada, beş bin yedi yüz konut. Tuzla TOKİ ile alakalı bütün süreci takip etmiş. En son orada yapılan eylemlere, mitinglere katılmış. Eskişehir'de TOKİ mağdurlarıyla alakalı yapılan protesto ve eylemlerde gidip Eskişehir'de konuşmuş. Ondan sonra tabii o zaman siz daha bu süreçte tam karşılaşmamıştınız. Geçtiğimiz yıl karşılaşıp da yandım anam diyen arkadaşlarla Ankara'da TOKİ Başkanlığı'nın önünde buluşmuş, eylem yapmış, temsilcilerini zamanın TOKİ Başkanı, şimdi de Bakan Yardımcısı ile bir araya getirmiş, süreci başından beri takip eden bir hemşehriniz olarak bugün de yanınızdayım. Meselenin özü şu: iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanı yüz bin konut yapacağız. Bu konutlar sosyal sorumluluk adı altında devletin bir sosyal konut projesi olarak yapacağız. Şu fiyatlardan ve yalnızca hiç evi olmayan, gelirleri işte şu seviyenin altında olan, hanede başka geliri olmayan kişilere sosyal konut yaparak onları ev sahibi yapacağız. Devletin görevi mi bu? Görevi. Güzel mi söylem? Güzel. Bismillah başladığı zaman ne diyor? Özeti şu ki, bu hak sahibi olduğunuzda, kardeşim benim evim yok, barkım yok, mirastan bir şey yok, gelirim şu seviyede, bu haliyle benim bin yıl daha ev sahibi olmam mümkün değil. Ama sağ olsun devletin bana böyle bir proje yaptı diye başvurdunuz. Doğru mu? Doğru. Burada hak sahibi oldunuz mu? Oldunuz. Gemlik beş yüz dokuz, işte Mustafa Kemal Paşa galiba üç yüz küsür, Tuzla şöyle, Erzurum böyle, Eskişehir, Türkiye genelinde yüz bin. Bu halde size dediler ki, işte sekiz yüz doksan dört lira ile sabit bin yirmi iki lira arasında olacak. Ne olacak? Taksitler. Fiyatlar ne olacak? iki yüz seksen bin lirayla boy büyüklüğüne göre o zamanın parası dört yüz küsür bin lira olacak. Tamam. Sabit olacak. sıfır virgül kırk dokuz faiz olacak. Doğru mu? K D V yüzde bir olacak. Tamam, siz de. O zaman bu taksit bir asgari ücretlinin maaşının ortalama üçte biriydi. Siz de buna güvenerek girdiniz. Ondan sonra ya zaten bu memlekette garip gurebanın bir tane hayali var. O da başını sokacağı bir evim olsun. E bu hayalle başladınız. E şimdi arsa mevzularından süreç bazı yerler bitti. Biten yerler de çok az. Yani tamamlayıp teslim oranı yüzde on beşler civarında. Bazı yerler bitti ama burada arsa mevzularından uzadı. Ama dedi ki devlet size arsadan kaynaklanan arsadan kaynaklanan bir yansımayı, fiyat artışını size yansıtmayacağız diye resmi sitesinde bildirdi. Doğru mu? Doğru. Neyse iş geldi bugüne. Şimdi size özetle diyor ki sarhoşluk aydık, biz bu işten caydık. Size biz bu fiyatlarla ev vermeyelim.
Daha Türkçesi, daha Türkçesi devletin ve devletin temsilcisi Cumhurbaşkanı'nın sözü aha böyle yerle sürüyor. Şimdi TOKİ diyor ki özetle, ben size bu evleri vereceğim, teslim zamanı yaklaşıyor, yüzde altmış dördü tamamlandı, her yerde yapıyor bunu. Ama diyor evin fiyatı değişti. Ne oldu? İşte iki buçuk milyonla dört milyon. Tuzla'da sekiz milyon. Evlerin fiyatı bu oldu. Başka? E bu taksitler, taksitleri sıfır kırk dokuzdan çıkardık. Memur maaş artışına zammı bağladık. Başka? Önceden asgari ücretin yüzde otuzuydu. Şimdi taksitlere bir bakıyoruz. on iki bin lirayla on yedi bin lira arasında. Yani asgari ücretin yüzde doksanına yakın. Ya ben ne yiyeceğim? Zaten asgari ücretten fazla gelirim olsa bana burada ev hakkı vermeyecekti. Bana şunu mu yani size şunu mu söylemek istiyorlar? Kardeşim bırakın gidin, biz bunları başkasına satacağız. Böyle diyorlar. Ben nasıl alayım? Ben nasıl? Sen müteahhit misin? Tüccar mısın? Sen devletsin. Bu proje de sosyal konut projesi. Bana müteahhit gibi davranacaksan, ben dört milyona ev alacaksam gider Gemlik'teki müteahhitten de alırım. Varsa param. Böyle şey olmaz. Bu alenen yani nitelikli dolandırıcılığa girer. Siz mağdursunuz. Bununla alakalı yeni TOKİ Başkanı, en eski TOKİ Başkanı da şimdi bakan yardımcısı, mecliste bütçe komisyonlarında, aynen bak sizinle konuşmadık belki burada buluşuyoruz ama gittim bu şekilde söyledim, bak bu olmaz. Baktım niyetleri şu, alamayan alamasın kardeşim. Bulurlar bulurlar para diyor. Ya siz başkasının cebine göre hesabı nasıl yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi? O nedenle süreci hukuki alanda da ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de hususen Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bütçesi Ayın dokuzundan sonra geliyor. Geldiğinde de dile getirmeye, isyanınızı orada haykırmaya devam edeceğim. Buradan yani utanmadan, utanmadan, sıkılmadan ne diyorlar biliyor musunuz kapalı kapıların ardında? Kardeşim biz dört milyonluk evi bunlara işte üç milyona veriyoruz, daha ne istiyorlar diyor. Hayırdır kardeşim, bağ mı bağışlıyorsun?
O evleri burada iki milyona bile satamazlar. Evler çok küçük.
Evet.
Evleri iki milyona bile satamazlar.
O nedenle dönelim TOKİ'nin, TOKİ'nin şu an satılıkta olan evlerine bakın, bitmiş, elde kalmış. E buradan daha ucuza sen satıyorsun be vicdansız. Bize niye bunu dayatıyorsun? O nedenle ben size söyleyeyim değerli hemşehrilerim. Öncelikle haklısınız. Mağdursunuz ve hakkınızı arıyorsunuz. Kimseden bağ bağışlamasını, tavassut göstermesini, size iyilik etmesini de beklemiyorsunuz. Devlet sen adam gibi sözüne sahip çık. Nasıl yola çıktıysan, nasıl, nasıl yola çıktı, nasıl anlaştıysan onun gereğini yap. Maçın yetmişinci dakikasında kural mı değişir ya? Böyle bir şey olur mu kardeşim? Burada Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum ve bir kez daha diyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ senin sözünü yere düşürdü. Müdahale et bunlara Sayın Cumhurbaşkanı. Hani kimsesizlerin, kimsesizlerin, garip gurebanın sahibisiniz ya. O zaman sözünüzü getirin. Organize bir şekilde mücadele etmeye, hakkınızı aramaya devam edin kardeşim. Bu memlekette ağlayana bile mama vermiyorlar da, ağlamazsanız zaten hepsini alacaklar. Hakkınızı aramazsanız bunları da alacaklar. Bunlar da bu iktidar parayı bulmaya çok alışkın, bulurlar bulurlar diyor. O sizin geleneğinizde. Vatandaş nerede bulacak parayı? iki yüz elli bin lira şimdi ne istiyorsunuz? Peşinat. Yüzde on K D V'den de iki yüz elli, beş yüz bin. Taksitte ortalama on üç bin lira. Nasıl ödeyeceğim ben ya? Ne yapmalıyım ya? Nasıl ödeyeceğim?
Efendim ben elimden geldiği kadar aynı bu haliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve her platformda sözcünüz olmaya devam edeceğim. Allah güç kuvvet versin. Bütün basın duysun. Bütün kamuoyu duysun. Bu insanların hayalleriyle oynamışlar. Mesele bu kadar nettir. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Normalde bize şu evde evleri teslim etmeleri lazım. Şu an evler iki bin yirmi beş yılında geçecek, hala teslim edemiyor.
Ya bu rakamlardan versinler de iki bin yirmi altıda versinler. Söz verdiği haliyle.
yedi yüz otuz beş milyon şey, ihale bedeli hesaplıyoruz, beş yüz dokuz aile veriyoruz, bin dört yüz lira yapmıyor.
Bu
bin dört yüz lira yapmıyor ama şu an evler üç milyondan bahsediyorlar. Bunu yüz seksen liraya bölüyor, on milyon on beş milyona çıkıyor evler.
her şeyin herkes farkında. İnşallah da mücadeleyle bir sonuç alabileceksiniz. Teşekkür ediyorum. Mevzu anlaşıldı mı ya?